Eğlencemize hoş gelmişler. Erdemli'mizi kutlamaya hoş gelmişler.
Saç aşağı, kızım yukarı. Saç aşağı, kızım yukarı.
As as dileni as.
Bunlarla ateş yakacağız. Ateşte sütümüzü pişireceğiz. Ondan sonra o sütle keşkeğimizi yapacağız, sütlacımızı yapacağız, afiyetle yiyeceğiz.
Eşmerim demek. Ben de burada eşmerimi kaynatıyorum. Ederlez'in en güzel şeyi eşmerimdir. Özelliği eşmerimdir.
Dikkatli yürüsen dünür yolla babama.
Evet, nişanlını sözlünü yolluyorum. Hadi bakayım. Hadi siz de sallayın sözlünüzü, nişanlınızı bakayım.
Gözleri ışık ışık. Annem bugün de çok şık. Annem sevmeyen yok, babam ezelden aşık.
Motor geliyor motor.
Trakya Üniversitesi Balkan Çalışmaları bölümünde doktora yapıyorum.
Üstünde bacası yok. Kalkmış beni almaya, cebinde parası yok.
Daha önce yüksek lisansımı da yine aynı bölümde yaptım ve pomaklar üzerine çalıştım. Çünkü kendim de bir pomağım ve burası bir pomak köyü. Ee, yüksek lisans çalışmam esnasında araştırmalarda fark ettim ki birçok pomak adetimiz unutulmuş.
Mektep mektebe benzer. Mektep önünde gezer. Karamuş pençeğini baş öğretmene benzer.
Köyümüzde olduğu gibi diğer köylerde de unutulmuş. Ve buradan yola çıkarak ne yapabiliriz, nasıl hatırlatabiliriz, nasıl devam ettirebiliriz diye düşündüğümüzde aklıma böyle e, eski adetleri canlandırma fikri geldi ve ilk önce akrabalarımın, daha sonra köydeki insanların da beni desteklemesiyle birçok etkinlik düzenledik. Şimdi bu akşam da o etkinliklerden bir tanesi Hıdrellez geleneğini yaşatıyoruz.
Arabada bu.